Selamünaleyküm arkadaşlar. Civcivlerimiz yavaş yavaş çıkmaya başladı. Şöyle. Genellikle hep astrolop çıktı. Astrolopları zaten önce koymuştuk yumurta olarak. Şöyle. Şu an korktukları için bir araya giriyorlar. Çok tatlılar. Maşallah sağlıkları yerinde. Keyifleri yerinde. Bu alan biraz onlara dar olduğu için yarın daha daha büyük bir şey yapacağım. Civciv ana kucağı yapacağım. Nasipse. Öyle yani şimdilik durumlar bu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı bir civciv hanemiz oldu. Rengarenk. Cüce koşinlerden de bir tane çıktı. Nasipse devamı gelecek inşallah. Cüce koşin yumurtalarımıza koyduk. Size çıkım videosu yapamadım. Çünkü yani yoğundum. İşlerim yoğundu. O yüzden tam yumurtalarını çıkarken çıkım videosu yapamadım. Ama nasipse yani yeni çıkanları da inşallah gösterebildiğim kadar göstereceğim. Video atacağım sizlere. Küp şekerlerin yavrusu da oldu. Bir tane oldu. Nasipse onu da göstereceğim. Öyle. Yani şu an çok tatlılar. Yarın daha geniş bir alana geçtiği zaman daha rahat bir şekilde hareket edecekler. Şu an iç içe duruyorlar biraz. Gerçi yine kapları böyle bir ampul yakıyorum onlara. Kapları da güzel ama. Bir maşallah alırım. Nasipse buradan da bir çıkım olacak. Burada bir tane civcivimiz var. Allah çok tatlı. Bekliyor. Nasipse çıkacak yumurtalarımız da var. Beklemedeyiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun.